Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hazır yufkadan ıspanaklı börek yapacağız. İlk olarak ben ıspanaklarımı yıkadım ve doğradım arkadaşlar. Şimdi üzerine kavurmuş olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Böyle çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Soğan sevmeyenler içerisine peynir de koyabilirler. Baharatlarımı da ilave edip güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şimdi sosumuzu yapmaya geçebiliriz. Sosumuz için bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir çay bardağı yoğurdum var. Ve bir su bardağı da sütüm var arkadaşlar. Bir çay kaşığı da tuzumu atıp güzelce karıştırıyorum. Yufkamı açtım arkadaşlar. Daha sonra sosumu her yerine gezdiriyorum. Ve fırçamla her yerine sürüyorum. Daha sonra ıspanağımı her yerine koyuyorum yufkamın arkadaşlar. Yufkamın kenar kısımlarını iç tarafı doğru katlıyorum arkadaşlar. Ve rulo biçiminde sarıyorum. Aynı şekilde diğer yufkalarımı da yapıyorum.
Böreklerimi sardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla sıkı sıkı sarmadım. Şimdi kalan sosumun üzerine bir tane yumurta kırdım ve üzerine süreceğim. iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Böreğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.